Kıskançlık nasıl bir şeydir? Allah kullarına duyduğu aşkla Cenab-ı Allah kıskanç olur mu? Ya da ben Cenab-ı Allah'a duyduğum aşkla diğer kulları kıskanırsam kötü bir şey yapmış olur muyum?
Çok güzel. İnanın ömrüm boyunca beni etkileyen konulardan biridir bu. Kıskançlık aslında her kulda vardır biraz ve biraz da bizi harekete geçirmek için iyi bir ateşleyicidir. Gıptaya çevirirsek tabii inşallah. Zarar vermekten uzakta. Allah'ın kıskançlığı bambaşka bir şey. Allah kulunu şöyle kıskanırmış. Mesnevi uzun uzun anlatıyor. Kulunun kalbine koyduğu kendine ait bilgiyi anlamayana vermesin diye korumaya alırmış. Anlamayan duymasın diye. Haremi olan o kulu, yani kendine hasrettiği o kulu, o bilgiyi anlamayana verip de harcamasın diye kıskanır ve korurmuş. Kulun kıskançlığı Allah'ı kıskançlığı. Benim Allah'ım, benim mürşidim, benim öğretmenim demesi şeytaniyet demektir. Çünkü şeytan da diyor ki Allah bana ait, Adem sana ait değil ki. Benim Allah'ım, onun için şimdi herkes sendeki Allah'a secde ederse benim Allah'ıma secde etmiş olacak. Onun için ben kıskanırım diyor. Bana ait olsun. En güzel bana ait olsun. Çünkü şeytan da çok aşık Allah'a. Bu bakımdan bizim bir şeyi sakınmamız yanlış. Ama Allah'ın bizi sakınması yanlıştan, kötüden, kendinden uzaklaştıracak her sebepten çok doğru. Bu yüzden Allah evlatlarımıza tapmamızı istemiyor. Çünkü evlada taptığın zaman asıl sevgiliden uzak kalıyorsun. İrtibatın kesilince de ölüyorsun. Allah da irtibatın kesildiği her dakika ölüsün demektir. Mesela birisi bize kızdırdı, fazlaca düşünürsek, ay niye bunu yaptı, niye bunu yaptı, öldük. Tekrar, ay iyi ki yaptı, beni tekrar sevdiğime sığınmama sağladı dersek tekrar dirildik. Evladımızı çok fazla düşünürsek, Nuh'un, Hazreti dün de konuştuk, benim evladım, benim çocuğum diye Allah'tan o nidayı işitiriz. Nereden senin oldu diye. Bir ömürlük sana onu sadece beni öğretesin diye verdim diyor. Beni. Biz hemen aşık oluyoruz, bayılıyoruz. Ama Allah çocuğumuzun sevgisini versin çünkü bakılacak şeyler değiller ya o sevgi onlar. Ama tapmayalım. Eşimizi çok sevelim, çok değer verelim ama tapmayalım. Tapmak yalnız Allah'a ait hasredilmeli. Allah bizi işte bu tür sevgilerden korur. Nasıl korur? Oradan bir kazık yeriz. Ben çok seviyorum böyle bir <clears throat> çok sevdiğim bir dostumun Eşinden çok büyük bir kazık yiyince bana gelip Allah'ıma çok şükür koca putunu kırdı ben dedi eşini. Son derece böyle büyük bir aşk. Hani kocalarımızı çok sevelim, onlar hanımlarını çok sevsinler, Allah için sevsinler. Çocuklarımızı Allah için sevelim, işimizi Allah için sevelim. Bilgimizi Allah için sevelim. Bunu yaptığımız zaman huzurlu, mutlu, her tür hastalıktan korunuyoruz. Anlatabildim mi acaba?